Evet arkadaşlar, AYT Fizik'te 12. föyü açıyoruz. Basit harmonik hareketten devam ediyoruz kaldığımız yerden. Tanım olarak şöyle yapalım. Kuvvet ve hareket konusunda biz 3 çeşit hareket olduğunu öğrenmiştik. Titreşim, titreşim hareketi, öteleme hareketi ve dönme hareketiydi. Onlardan sadece titreşim hareketi kalmıştı. Ona başlıyoruz şimdi. Bir denge konumundan eşit uzaklıktaki sabit iki nokta arasında periyodik olarak tekrarlanan gidip gelme hareketine basit harmonik hareket denir diyoruz. Yani iki nokta arasında salınım hareketine biz basit harmonik hareket diyeceğiz. Buna örnek olarak titreşim hareket yapan bütün cisimlere basit harmonik hareket yapıyor diyebiliriz. Gitar, salıncak, onun haricinde bu saatlerin sarkaçlı olan saatlere örnek verebiliriz. Metronom müzikte kullanılan bir alettir. O da basit harmonik hareket yapıyor. Şekilde görüldüğü gibi bir tane basit sarkaç ve bir tane kütle yaya bağlanmış ve bu şekilde iki nokta arasında basit harmonik hareket yapıyor. Şimdi sürtünme olmayacak bu cisimlerde. O ortamda ipe ve yaya bağlı cisimleri denge konumundan çekip bıraktığımızda cisimler basit harmonik hareket yapacak. İki nokta arasında salınım hareketi yapacak. Gelelim basit harmonik hareket, düzgün çembersel hareketinde iz düşümü olarak tanımlayabiliriz demişiz. Şimdi geri geliyorum. Şimdi nasıl iz düşünüm olarak düşüneceğiz onu söyleyeceğim. Çembersel hareket yapan bir sistemi düşüneceğiz. Burada bir tane cisim var. Bu çembersel hareket yapıyor. Çembersel hareket yapan cismin yarıçap üzerindeki iz düşümü bize basit harmonik hareketi verecek. Yani şöyle yapacağız. Bu cisim A noktasından B noktasına gelene kadar 90 derecelik açıyı şöyle yapalım. 360 dereceyi T şeklinde dolanırsa 90 derecelik açıyı T bölü 4 dolanacak. Şuraya denge noktası diyelim. Bu cisim iki nokta arasında salınım hareketi yapıyorsa o zaman buradan buraya gelme süresi T bölü 4 olacak. Yine bu tarafa geçtiğim zaman da B'den C'ye gelmesi de 90 derecelik açı olduğu için T bölü 4 olacak. O zaman bu kısımda ne olacak? T bölü 4 olacak. Yani burası denge noktası. Denge noktasından maksimum uzaklığa gitme süremiz T bölü 4 olacak. Onun haricinde dönüşlerimiz de yine T bölü 4 olacak. O zaman bir tam salınımı yapma süresi T olacak. Şekildeki föyde görüldüğü gibi yine 4 eşit parçaya bölersek bu kısımda T bölü 6, T bölü 12, T bölü 12 ve T bölü 6. Bunlar nereden geliyor onu söylüyorum. Şu an şurası 60 derece olursa Şöyle yapalım. Burası 30 derece. Şurası yarıçap ya da aynen burası yarıçapsa şurası R bölü 2 olur. Şöyle indirdiğim zaman şöyle diyeceğiz. 90 dereceyi T bölü 4 dolanıyorsa şuradaki 30 dereceyi nasıl dolanacak arkadaşlar? T bölü 12 dolanacak. Burası da T bölü 6. Yine bu şekilde burası T bölü 12, burası T bölü 6 olacak. Bunları unutmayacağız. O zaman şöyle bir not yazalım size. Şimdi şurası denge noktası. Burası T bölü 6. Baştan itibaren denge noktasına gelmesi T bölü 4. Peki 3 birim gelirse ne olacak? T bölü 3. Peki tamamını giderse ne oluyor? T bölü 2. Gitti T bölü 2, döndü T bölü 2. Oldu bize bir tam salınım hareketi. Devam ediyoruz. Şimdi burada çözümlü bir örneğimiz var. Diyor ki KN arasında basit harmonik hareket yapan bir cismin MN arasında 4 saniyede geçiyormuş. Cismin periyodunu sormuş. Şimdi MN arasına denk gelen periyot ifademiz neydi? T bölü 6 idi. O zaman diyorum ki T bölü 6'mız 4 ise benim periyodum ne olacak arkadaşlar? 24 saniye olacak. Devam ediyorum. KN noktaları arasında basit harmonik hareket yapan cismin periyodu 36 saniyedir. Yani T eşittir 36 saniye. L noktasından ok yönünde geçtikten 21 saniye sonra nereden geçer demiş. Şimdi 36 ise şöyle yapalım. Burası KL arasındaki alma süresi T bölü 6. Burası T bölü 12, T bölü 12, T bölü 6 idi. O zaman şöyle diyeceğim. 36'yı 6'ya bölersek burayı 6 saniyede, burayı 3 saniyede, 3 saniyede ve 3 saniyede alacak. Pardon, 6 saniyede alacak. O zaman L'den itibaren ben kaç saniye sayacağım? 21 saniye sayacağım. 3, 6, 6 daha 12. Bir 12 daha gelse 24 olacak. Tam 12 gelmeyelim, 9 gelelim. 9 geldiğimiz zaman 12'ye 9 eklediğimiz zaman tam O noktasında oluyor. Cevap O noktası olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Şimdi gelelim arkadaşlar bazı ifadelerimize. Şimdi basit harmonik harekette bazı temel kavramlar var. Frekans ve periyot kavramını biz çembersel harekette de söylemiştik. Burada da şöyle tanımlayacağız. Çembersel harekette periyot kavramı bir tam tur atması için geçen süreydi. Burada da bir tam salınım yapması için geçen süre. Frekans ise arkadaşlar orada saniyedeki tur sayısıydı. Burada ise bir saniyede yaptığı salınım sayısıdır. Salınım sayısıdır. Ben bunu F ile göstereceğim ve birimi saniye üzeri eksi 1 ya da hertz olarak kullanacağız. Yine bizim periyot ile frekansın çarpımının 1 olduğunu unutmayacağız arkadaşlar. Devam edelim. Genlik kavramımız var. Bu çembersel harekette yoktu. Bu konuya özgü bir kavram. Basit harmonik hareket yapan cismin denge noktasından olan uzaklaşacağı en uzak mesafeye genlik diyeceğiz. Yani bir cisim basit harmonik hareket yapıyorsa eğer denge noktasından maksimum uzaklaşacağı yere ben genlik diyeceğim. Yani hareketin maksimum uzaklığına genlik diyeceğiz. Genlik mesafedir arkadaşlar. R ile göstereceğiz. Birimi metredir. Bize saniye, santimetre cinsinden istemediği sürece bunu metreye çevirmek zorundayız arkadaşlar. Burası denge noktası. Denge noktasından maksimum uzaklığımız bize genliği verecektir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi O noktasında durmakta olan cismi L noktasına kadar çekip bıraktığımızda KL arasında basit harmonik hareket yapar. Burada cismin genliği R kadardır demiş. Aynı söyledik. Cisim O noktasında maksimum uzaklığına R diyeceğiz. R'yi, pardon, şurayı silelim. R dediğimiz şey arkadaşlar genlik. Genliği istemediği sürece metre cinsinden alacağız. Eğer santimetre verirse biz her zaman metre kullanacağız. Bunu unutmayın. Gelelim uzanım kavramına. Uzanım da bir mesafe birimi arkadaşlar. Şimdi basit harmonik hareket yapan bir cismin herhangi bir andaki O'ya yani denge noktasına olan uzaklığına biz uzanım diyeceğiz. Dikkat edin, üzerinde vektör işareti var. Uzanım vektörel bir büyüklüktür ve her zaman konumu bildirdiği için denge noktasından o noktaya doğru ok çizeceğiz. Vektörü bu şekilde tanımlayacağız.